Ben Osmaniye'de esnafım. İsmim Sadık Bostan. Benim iş yerimi Osmaniye İl Başkanı Yusuf Çomu ile birlikte yirmi beş otuz kişi gelip iş yerimi bastılar ve beni tehdit ettiler. Bundan öncesinde bunun sebebi belediye başkanını eleştirmemin sebebinden dolayı olduğunu söylediler bana. Sen ne hakla belediye başkanını eleştiriyorsun? Ben de e, bu partiye oy veriyorum, bu partiliyim, eleştiririm. Bu benim doğal hakkım dedim ve beni ölümle tehdit ettiler. Bir tane şapkalı bir amca küçük tüpün bir tanesini aldı buradan, geldi bana vurmaya çalıştı. Orada da işte tabii araya diğer kendilerinin arkadaşları girdi. Ben de sonradan dedim ki burada kamera var. Bu kamera kayıtlarının tamamını alacağım. Ben buna sizin hesabı, bunun hesabını size soracağım dedim. Bununla ilgili savcılığa suç duyurusunda şu anda bulunmadım. Ama e, yani düşünüyorum.
Kamuoyuna duyurumuzdur. Sadık Bostan Margaz denen buradaki esnaf şahıs altı ay önce de Sayın Genel Başkanımıza, Sayın Teşkilata, İl Başkanına, Belediye Başkanına hakarette bulunmuş. Yönetim kurulumuzdan yanına çay içmeye üç arkadaşımızı gönderdik. Ya benim babam yazdı, babam yazdı, bilmem ne yazdı filan altına kaçırdı yani, anlatabiliyor muyum? Şimdi bugün de yazdıkları dünkü çocuklar bakıyorum da bugün M H P'li olmuş. Adam zannediyor kendini, bilin ki meydan boş değil. Size ben zamanı geldiğinde öyle bir hesap soracağım ki aklınız şaşacak. Siz daha dünküsünüz. Bu Osmaniye'de Milliyetçi Hareket Parti'yi yok eden birincisi Kadir Kara, ikincisi il başkanı. Yani şahsım. Osmaniye'de olan biteni genel merkezi bildirmeyen ise Ruhi Ersoy. Eğer ki Devlet Bahçeli de buradaki olanları bildiği halde bu Kadir Kara'ya aday yapıyorsa, hesap sormuyorsa o da adam değildir. Haşa, benim kimseden korkum yok. Bir adamın canı bir mermi. Lan ancak Siz mi burada bilmem nesiniz, bir mermi kadar değeriniz var diyen adama geldik, bunları niye yazıyorsun kardeşim diye tavrımızı koymaya geldik. Milliyetçi Hareket Partisi olarak. Ama adam suyun üzerine yağ gibi.